Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Kafa Topu iki oynuyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere elli sekiz bin yüz altmış dört taraftar olduk. Cidden çok zor oldu ama başardık arkadaşlar. Bu videomda ise ne yapacağız arkadaşlar? Şampiyonlar turnuvasına katılacağız ve turnuvayı kazanmaya çalışacağız. Turnuvayı kazanırsak gördüğünüz üzere bu ödülleri alacağız. Efsanevi paket, mega paket. Bir hatta bir daha göstereyim size bir saniye. Şöyle şampiyonlar. Bakın hatta arkadaşlar yetenek paketi, elmaslar, efsanevi paket, efsanevi paket, bir de altın verecek arkadaşlar bize. Oyun yani iki x efsanevi paket alacağız. iki x efsanevi paket alacağız. Sonra arkadaşlar bir sürü ödül alacağız. Yani bu turnuvayı kazanırsak bir sürü ödül toplamış olacağız arkadaşlar. Şimdi ben buradan bir tane karakter seçeceğim. Ee, karakteri zaten hangi karakteri seçeceğimi biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben buradan direkt ya reddet şunu ya. Tamam. Bunu seçtim ve arkadaşlar yani abi istek atmayın ya. Ee, bu karakteri seçtim arkadaşlar ve bu karakterle maça gireceğim. Yani turnuvaya gireceğim ve turnuvayı kazanacağımı düşünüyorum. Hız kesmeden başlayalım arkadaşlar. Şu anda turnuvaya girdik arkadaşlar. Bakalım kazanabilecek miyiz turnuvayı? Umarım kazanırız arkadaşlar. Çünkü kazanırsak bir sürü ödül alacağım. Yani beleşten bir sürü ödül toplamış olacağım ve bir sürü karakter çıkartmış olacağım. Ee, şimdi tamam, hemen başlayalım abi. Başla başla başla. Ha, evet başladı arkadaşlar turnuvamız şu anda. Ee, umarım turnuvayı kazanırız arkadaşlar. Hız kesmeden maça geçelim. Şu anda kırk bir level adama karşı oynuyorum arkadaşlar. Yani level'ımız eşit şu anda ama onun karakteri benim karakterime göre daha iyi. Ve daha yükseğe zıplayabiliyor. O yüzden arkadaşlar bu adam beni yenebilir diyoruz ve devam ediyoruz. Tamam, güzel. bir bir. Güzel. Şöyle. Şöyle bir ve gol. Yok tamam dur. Bu gol ama. Nasıl üst direkten döndü? Güzel. Güzel. iki iki sorun yok. Ama yenecekmişim gibi hissediyorum bu maçı. Rakip bu arada güçlü. Rakip beni yenebilir. Abi olamaz. Tamam.
Tamam. Bari şu gol olsun. Güzel. otuz saniye sonra maç bitecek. Videoyu da bitireceğim. Bu video fazla uzun olmayacak arkadaşlar. Tamam, güzel güzel, beş beş. Var ya, yenebilirim, yenilebilirim ama yüzlerinden yüz yenileceğim. Yani Allah'ın sevdiği kuluysak yeneriz bu maçı ama yüzlerinden yüz yeneceğim. Ha, o gol mü oldu? Çok iyi. Çok iyi. Tamam tamam. Bari şu maçı şöyle yapayım. Şöyle bir trolleyeyim. Güzel. Allah'ın sevdiği kuluymuşuz yani. yedi beş yendik bu maçı da arkadaşlar. Ve kazandık arkadaşlar bu maçı. Ee, güzel bir şekilde. Ee, final turnuvasına geçtik. Yok, final maçına geçmedik. Yarı final maçına geçtik. Sonra finale çıkacağız arkadaşlar. Bence bu seferki adamın level'ı çok yüksek. Aa! İlk defa bu karakter geliyor. Abi ben bu karakteri yenerim. Ben bu karakteri mahvederim. Benim karakterim çünkü çok güçlü. Bu karaktere göre. Oğlum sen bu, bu karakter şut çekemiyor lan. Baksanıza arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şöyle ben bir dört sıfır yapayım. bir G attım. İkinciyi de atalım ve dört sıfır oldu arkadaşlar. Tamam, beş sıfır. beş sıfır, altı sıfır oldu. Ben bu maçı net yendim de diğer maçı kaybettim yani net. Ama bu adam kaybedecekmiş gibi hissediyorum ben şahsen. Oğlum ben onu nasıl yedim ya? Tamam, güzel. dokuz bir oldu. Yani daha yenemez diye düşünüyorum bu arkadaş beni. ona bir oldu. Daha yenemez, yenemez. Çık bence maçtan. Fazla uzatma maçı. Fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Ben bu adamın yerinde olsam maçı terk ederdim. Ulan kaç tane atabiliriz acaba? Bir, o, bir yirmi, yirmi beş, yirmi altı tane atsam var ya mükemmel olur da. Abi troll niye yapıyorsun ya? Şöyle bir vuruş yapayım ve gol. <laughs> Şu gol. Değil mi? Troll mü yapıyorsun? Troll yapıyorsan bunu yemen lazım. Ve yedim. on sekiz tane gol attık turnuvada ya. Cidden biz mükemmel oyuncuyuz. Cidden.
Tamam, yirmi tane attık. Abi sal işte, otuz tane çakayım sana. Tamam, okey. yirmi üç. Abi zıplayayım şunu çakayım bari. Güzel. Kendi rekorumu geçmem lazım bu videoda. Adamın level'ı bir de benim level'ımdan çok fazla yüksek. Yani ben kırk bir level'ken adam kırk. Abi yirmi altıncıya attırmayacak bu adam galiba bana. yirmi yedinciye atarsam var ya mükemmel olacak. Ya yirmi yedinciye attırmadan nasıl çıkarsın maçtan? Olamaz. Evet arkadaşlar, bu turnuvayı da kazandık. Final maçına geçiyoruz. Umarım bu maçı yenerim arkadaşlar. Abi ben bu turnuvada şanslı çıktım ha. Net bayağı şanslı çıktım. Çok sağ ol Allah'ım benim. Çok dua ettim ya. Sana ne bol şans diyeceğim lan. İbne. Zaten yeneceksin. Tıs. Güzel. bir sıfır. Güzel. Neyse arkadaşlar. Üçüncü. Abi bu adam neymiş lan böyle? Güzel. Hızlı başladık, hızlı bitirelim. Abi bari şu gol olsun ya. Hadi bu gol olmadı, şu gol olsun. Şu gol, evet. Güzel gol hem de. Bomba ne işe yarayacak ki ben onu anlamıyorum. Yes be, işte bu. altı dört oldu. Tamam, sorun yok, daha yenemez diye düşünüyorum. Abi var ya, ne yapıyorsun ya? Sapık mısın kardeşim? Kardeşim sapık mısın? Güzel güzel. Ee, bu arada yedi beş yeniyorum şu anda arkadaşlar. Büyük bir ihtimal bu maçı da kazanacağım. <laughs> sekiz altı oldu ya. Abi bu adam nasıl bir easy noob ya. Tamam tamam, şöyle bir şöyle bir ve gol. Güzel. Ben böyle oyalarım biraz o adamı.
İşte bu. Turnuvanın birincisi benim. Kral burada işte abim. Evet arkadaşlar. Daha daha finale geçemedik mi abi? Bu ne ya? İnanamıyorum abi. Bir saniye, bir saniye. Benim bu karakterle oynamam lazım. Biraz da. Abi hadi bakayım ya. Şu maçı bir kazanalım. Abi şansım mı bu benim ya? Bu benim mi şansım ya? Hep finalde böyle rakipler geliyor. Tamam, güzel, bir bir. İkinciyi bir çakabilsem var ya mük olacak da. Güzel. iki bir. Hiçbir şey yapamazsın sen bana kardeş. Güzel. dört iki. Abi adam, adam sürekli taktik yapıyor ya. <laughs> Onu yapacağını, yiyeceğini biliyordum. Güzel. altı üç. Final maçım altmış sekiz saniye kaldı. Oo, bu da güzeldi. Güzel. yedi beş. Abi bari şunu yine yemeyelim ya. Oğlum bu nasıl bir gol lan böyle? Böyle golleri yiyorsun ya sen, sana yazık ya. Çok boktan oyuncusun sen ya. Güzel güzel. dokuz altı oldu. Güzel. Bu adam zaten bana yerden vurunca yiyorum ben. O kadar yani. Anladınız mı arkadaşlar? Başka türlü beni yenemez. Güzel. Abi dokuzuncu yememem lazım benim. İşte bu. İstediğin kadar vur. Yani yenemeyeceksin. Noobsun sen. Aramızda çok büyük bir fark var, anladın mı? Sen noobsun, ben proyum yani. Çok fazla bir fark var aramızda. Yenemedin zaten. Hadi geçmiş olsun, geçmiş olsun. Kral turnuvayı da kazanmasını bildi.
İşte bu kadar. Şampiyon. Şampiyon oldum. on ikiye on yendim ve turnuvanın şampiyonu ben oldum. Hemen açıyorum bakalım ne verecek. yirmi elmas çok iyi. Efsane paket. Efsane paket. Bu işte bu be. Abi ben nasıl bir kralım ya. Tamam arkadaşlar, bir de şöyle bir şey yapacağım. Bir el dağıtıp videoyu bitireceğim. Arkadaşlar cidden çok uğraştık yani, hem elli sekiz bin taraftarın üzerine çıktım. Hem de arkadaşlar bu videomda şampiyon oldum. Yani cidden arkadaşlar hiçbir videom like hak etmiyorsa bu videom like hak ediyor demektir. Yani arkadaşlar sizlerden bu videoya tamı tamına elli like bekliyorum. Bakın elli like. Çok görmeyin ya, artık like istemiyorum ya. Like gelmiyor bana artık ya. Neyse sorun yok. Tamam tamam tamam. Bir bir sorun yok. Şöyle ikinciyi de sallayalım. İnternetim çok kötü. Bu arada. Bu internetle ben bu adamı yeniyorsam cidden benim pro olduğumu gösteriyor bu. Güzel. Uf mermi ya. Cidden mermiden daha hızlı şut çekiyorum. Tam dilim mermi. Senin ya dilin kayıyor ya da mermiden hızlı koşaysın. Güzel güzel. <laughs> Abi böyle goller yok ya. Cidden tarihilik goller atıyorum bu aralar ya. Ben bu aralar çok oynuyorum bu oyunu ama. Ben zaten bayağı oynuyorum da bayağı da iyi oynuyorum yani. Zaten dün bayağı iyi. Arkadaşlar bana silah çektiler. Şaka yapıyorum şaka. Tamam güzel. kırk işte yirmi beş saniye sonra video bitiyor. Dur bir sene gol yedik. Gel sen şuraya. Noob oyuncu ya. İzleyin teki. Şöyle sağ sol yapayım mı? Fake shoot yapacaktım olmadı. Bak fake shoot böyle arkadaşlar. Böyle çekiyorlar ya. <laughs> Abi ya. Abi çok hızlı oynuyorum ya ben bu oyunu.
Bu maçtan sonra video bitecek arkadaşlar. beş saniye kaldı. dört saniye, üç saniye, iki saniye ve bir saniye ve bitti. Bu kadar basit, video da bitti. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz de benden daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atıp abone olmanız yeterlidir. Arkadaşlar şey yani bayağı uğraşıyorum bu aralar, çalışıyorum yani. Gelir elde edemesek de YouTube'dan yakın bir zamanda inşallah edebileceğiz. Yani bin abone dört bin saatten sonra. Umarım çok fazla para kazanabiliriz diye düşünüyorum yani. Umarım yani. Ee, bay bay, görüşürüz arkadaşlar.